Dostlarım herkese selamünaleyküm. Videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, uzun bir süredir video atamadım ne yazık ki. Çünkü gerçekten hiç zamanım yoktu. Hatta şöyle söyleyeyim, ilk defa bir hafta boyunca kuşların hiç temizliğini yapmadım. Yani o kadar bir zamanım yoktu. Yani normalde ben bir hafta kadar uzun bir süre kuşların altını temizlemeden bırakmam öyle kafesleri. Yani o kadar zamanım yoktu. Dostlarım şu anda ben Kayra'yı buraya koydum. Şu anda Kayra bunlara baskınlık şey yapıyor. Ya şu mavi kuş dostlarım hepsine sataşıyor ya. Yani onu ne yapacağım bilemedim. Muhtemelen onu tek başına ayrı bir kafese koyacağım. Benim küçük kafeslerden bir tanesine. Boncuğun kafesi gibi. Gündüz reisi buraya aldık. Şu anda daha yeni değiştirdim. Fıstıklı dostlarım Kayra'yı da ayırdık. Bakın fıstıklı dumanı buraya koydum. İki tane dişi burada. İkisi de baskın bir dişi kuş. Oğlum bir durun ya. Neyse dostlarım, videodan sonra şu kuşu ayırayım. Yani bu arada bu kuş dostlarım birkaç gün önce ben tüm kuşları uçurmuştum. Gündüz, ondan sonra limonu, kayrayı, göktuğu, işte şu yavruları. Dostlarım şu yavru direkt gündüze kafa tuttu. Yani gündüz eğer ki ben orada müdahale etmesin dostlarım bu kuşu öldürecekti. Yani o kadar şeye saldırdı gündüz. Çünkü gündüzde sürekli sataştı. Yani gündüz artık dostlarım dayanamadı. Yani altına alıp vurmaya başladı kuşa. Kayra'yı bu arada dostlarım daha yeni koydum buraya. Yani o yüzden biraz şey. Şu anda Göktuğ, ondan sonra şu Deniz, şuradaki mavi kuş Deniz. Yani bunlar şu anda baskınlık kurmaya çalışıyor. Yani Göktuğ muhtemelen baskınlık kurmayacak Kayra'ya karşı. Çünkü Gündüz'e karşı bir baskınlık kurmadı. Eğer ki Kayra'ya karşı bir baskınlık kurmazsa sıkıntı olmaz. Kavga uzamaz. İşte şu yavru sıkıntı dostlarım. Herkese sataşıyor. Dostlarım Gündüz 3 yaşında. Bu kuş gibi genç değil ama Gündüz'e yine de gücü yetmedi. Neyse dostlarım, bunlar da böyle 3 arkadaş. Böyle takılıyorlar. Dostlarım bu üçü çok iyi arkadaş oldular gerçekten. Hiç kavga etmiyorlar, hiç şey yapmıyorlar. İkisi de erkek olmasına rağmen hiç kavga gürültü yok. Maşallah hepsine. Doruk Reis de burada. Burada da dostlarım kuşlar var. Evet, şöyle fıstıkla da dumanı böyle bir yan yana getirelim. Bakın dostlarım, duman bayağı bir kendine geldi. Kilosunu aldı. Yani kullandığım ilaçlar, vitaminler, yemler gerçekten etkisini gösterdi. Aldığım zaman biliyorsunuz bu kadar iri bir gövdesi yoktu. Yani şu gövde kısmı bir tık biraz zayıftı. Şu baş tüyleri de biraz yıpranmıştı. Kan izleri falan vardı. Çünkü almadan önce oradaki bir tane kuş bu dumana saldırmıştı. Zaten bilenler bilir. Dumanı da dostlarım gündüzün yanına koyacağız. Bakalım ne olacak. Dostlarım şöyle bir şey var.
Göktuğ'yla fıstığı eş yapacağım. Bakalım Göktuğ'yla fıstıktan nasıl yavrular gelecek. Biraz fıstık hanım dinlensin. Dostlarım işte dediğim gibi Bahar'la fıstığın bir tane yumurtası vardı yani fıstığın altında. Maalesef onların gelişimi durdu. Yani yumurtanın içerisinde öldüler. Fıstığın yumurtası da öldü. Ve dostlarım şey dediler. Arkadaşıma da sordum zaten. Arkadaşım dedi ki aslında eşi yani bunları yumurtlatacağın zaman şu anda olması lazımdı. Yazın kuşları dinlendir. Ağustos ayında da ya da Ağustos'un ortalarında da kuşlarını yan yana koy dedi. Ondan sonra yumurtalarda sıkıntı olmaz. Hava sıcaklıkları falan. Yani eğer şu anda dumanlı gündüzü yan yana koyarsam zaten alışma süreci olacak. Gündüz tecrübeli bir kuş olduğundan dolayı eğer ki duman yumurtlamaya hazırsa yumurtlayacaktır. Yani sıcak havalara denk gelmiyor. Bu son şey olacak dostum. Zaten askere gideceğim kısa bir süre sonra. Zaten eğer ki yavrular olursa da yavruları büyümüş olur. Bakalım Göktuğ'yla şey ne yapacak ya, çok merak ettim. Fıstık. Şu mavi kuşla şu Göktuğ'yla fıstık. Bakalım nasıl güzel yavrular olacak mı? Normalde Göktuğ'u dumanla eş yapacaktım ama dostlarım gündüzden bir kere daha bir yavru alayım başka bir dişiden. Bakın fıstıkla verdiği yavru mesela hangisi? Şu ortadaki Doruk. Doruk maşallah gerçekten çok güzel irileşti, büyüdü. Şu yemin de şurasını kapatalım da yemler aşağı dökülmesin. Burada da dostlarım fırlama tayfa var. Hatta önce bir boncuklu limonu göstereyim de ondan sonra öbür tayfaya geçelim. Burada da boncukla limon böyle takılıyor. Hatta limonu bir çıkartayım ya. Limon gel oğlum. Gel. Gel oğlum benim. Aferin sana. Gel. Evet, limonu da uçurduk. Evet dostlarım. Şurada şeyi görüyorsunuz. Gürbüzü görüyorsunuz. Gürbüz. Gürbüz de maşallah çok iyi oldu. Yani buradaki daha yaşı ufak ama dostlarım tüm dişleri resmen kur yapıyor. Bakın dostlarım ben Hayal'i nasıl tanıyorum biliyor musunuz? Bakın şu iki tane kremi yavru birbirine benziyor. Hayal'in dostlarım kafa yapısı şu en son getirdiğimiz kremi yavrudan bir tık daha iri. Yalnız şu anda şu yeni getirdiğimiz kremi yavru var ya hani Hayal'e benzeyen. Şu paçalı dediğimiz kuş. Dostlarım o erkek mi acaba ya? Bak bir şüphelenmedim değil. Şuradaki Hayal ortadaki. Şuradaki de şey. Yeni getirdiğimiz Hayal'in klonu. Takipçilerimiz Paçalı ismini koy demiş ama Paçalı olsun ya, buna Paçalı diyelim. Paçalı klon. Burada da Bahar var. Arkada da Bahar'ın kızı Çiçek. Dostlarım Bahar'da şöyle bir şey var. Bakın buradaki kuşların hiçbirine Yaklaşmıyor diyebilirim. Anlaşıyor ama nasıl desem böyle başını falan kaşımıyor. Sadece şu yavrusu, şuradaki sarı yavrusu çiçeğe bir sevgi gösteriyor. Bakın dostlarım zaten annesine yaklaşmasına bakın. Şu anda Bahar biraz ben geldim diye biraz şey yaptı. Panik yapmış herhalde. Nefes nefese. Bakın dostum mesela annesiyle olan ilişkilerine bakın. Yani demek ki Bahar yavrusunu tanıdı yani. Normalde Bahar dostlarım kolay kolay kuşlarla anlaşan bir kuş değil. Tamam bakıcı bir kuş ama bakın mesela kendi yavrusuna bir şey yapmıyor. Mesela öbür yavrulara kesinlikle yaklaştırmıyor kendisini. Ama bakın kendi yavrusu annesine yaklaşabiliyor. Yani Bahar tanıdı herhalde dostlarım. Evet, Limon Reis de Gündüz'le beraber şu an birbirine sataşıyorlar. İki tane hasım, iki rakip. Ya Limon böyle sataşıyorsun tamam mı? Sonra da daya yiyorsun oturuyorsun yerine. Oğlum sataşmasana şu adama ya. Yalnız parmağını koparır Limon sen gel buraya. Dün senin bak geçen gün senin oğlun öldürecek daha Limon. Dostlarım işte şu deniz hırçın bir şey ya. Anlamadım ben kuştan bir şey. Gitmiş koskoca gündüze kafa tutuyor. Ha gündüz dostlarım ilk önce aldırış etmedi tamam mı? Sonra baktı biraz bezdirdi yani. Yani altın aldı kafasına gaga vurmaya başladı gündüz. Yani ben eğer ki odada olmasam harbiden öldürecek yani. Bu da sıyırmış var ya hali gündüze sataşıp duruyor. Limon gel lan seni bir Bahar'ın yanına koyayım bakalım ne olacak. Gel oğlum. Limon. Dostlarım bir limonu Bahar'ın yanına koyalım mı? Evet dostlarım limonu Bahar'ın yanına koydum. Limon Efendi'yi. Bahar. Bak eski kocan. Bak senin kızın da orada. Dostlarım şu teldeki sarı dişi kuş da şu limonun yavrusu. Kızı. Onun adını Çiçek ismini koyduk. Çiçek oldu. Hani var ya bu limon kadar aç bir kuş yok ya. Direkt geldi yemliğe saldırdı. Dostlarım bu yeni getirdiğimiz kremiyor. Şunun bir burnuna dikkatli bakarsanız bir tahminde bulunun. Acaba dişi mi erkek mi bilemedim ya. Yani telefonda pembe gözüküyor. Gözümle bakıyorum. Yani gözümle de pembe yani. Yani dişi olma ihtimali yüksek. Hayal. Ne yapıyorsun kızım? Evet dostlarım bakalım Bahar ne yapacak? Limonu görünce. Şu anda telefonda nedense bir kasma oluyor. Hani bir duraklama gibi bir şey oluyor. Bahar. Bak kocan geldi kocan.
Dostlarım var ya, ben tekrardan herhalde Bahar'la Limon'u birbiriyle eş yaparım ya. Niye biliyor musunuz? Bahar dostlarım çünkü kolay kolay erkek kuşu yuvaya sokmuyor. Tamam mı? Tek başına yavru bakabilecek kapasitesi var. Zaten Limon'un da işine geliyor yavru bakmamak. Çünkü Gündüz'le dostlarım sürekli kavga ediyordu. Hatta Gündüz'ün burnunu bile yaralamıştı. Gündüz de bakıcı bir kuş. Yani o da yumurtalara sahip çıkmak istiyor. Yavrularına bakmak istiyor. Yuvaya sokmayınca bir kavga çıkıyordu. Bak şu anda Bahar herhalde Limon'u fark etti. Kendini bir şey yaptı da Limon'a karşı. Neyse Limon gel lan buraya. Gel Yasin yerine koyayım. Gel Limon. Gel oğlum. Limon. Şşt. Dostum Limon'un tipi de çok tatlı ya. Gel. Oğlum buraya gel buraya. Şşt. Üçkağıtçı Limon. Gel oğlum. Gel çıkalım biz gel. Limon çıkmak istemiyor. Limonu gezmeleri götürüyoruz ya sürekli. <laughs> Lan Limon ne kadar tatlı gözüküyor ha. Aferin lan sana oğlum. Evet dostlarım, videomuz da bu kadar. Şunları ben biraz izleyeceğim. Eğer ki ciddi kavga ederlerse ayıracağım ki ayırayım. Çünkü dostlarım gün içerisinde evde olmuyorum. Akşamları evdeyim. Yani eğer ki o gün içerisinde bunlar kavga ederse sıkıntı. Ben şu mavi yavruyu, Limon'un oğlu Deniz'i ayıracağım. Muhtemelen Kayra ile Göktuğ dostlarım öyle ağır bir kavga edeceklerini sanmıyorum. Çünkü Göktuğ dostlarım fazla şey yapan bir kuş değil. Bu arada dostlarım şu Kayra da Gündüz'ün yeğeni oluyor. Kayra'nın babasıyla Gündüz kardeş. Zaten bilenler bilir. Neyse dostlarım, videomuzu da kapatalım artık. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Şöyle fıstıklı dumanla videoyu kapatayım artık. Hadi dostlarım, kendinize iyi bakın.